Bugün Clash Royale oynuyoruz. Bu YouTube'daki ilk videom.
Lan senin YouTube kanalın var.
Ve ilk videom olduğu için bugün Clash Royale çekiyorum. Clash Royale videosu çekeceğim tamamen. Bazen Brawl Stars, bazen Minecraft videosu çekebilirim.
Arkadaşlar abone olmayın bana.
Roblox her zaman değişebilir. O zaman destemizi gösterip başlayalım. Arkadaşlar destemiz böyle 3.6'lık bir deste. Tüm her şeyimi göstereyim arkadaşlar. ID'm var. Clash of Clash videoları gelebilir yakınlarda. Bilemiyorum.
Ya gelmiş.
Ve başladık arkadaşlar. İlk maçımıza başlayalım. Hedefim bu arada 9. arenaya çıkmak. Evet, hemen mini Pekka ve Goblin ile başlayalım. Mini Pekka ananı şöyle böyle bir şey yapalım. Arkadaşlar galiba adam iskelet şeyiyle oynuyor. İskelet şeyi oynuyor.
Alo.
İskelet oynayanları pek sevmem ben, bilirsiniz.
Efendim baba.
Hatta bilmezsiniz.
Ne yapıyorsun?
Pek tarzım değil arkadaşlar. Tamam, atağı engelledik. Atak sırası bizde. Gerideydik ama bayağı. Goblin fıçısı atarak kulenin canını düşürebiliriz.
Beyaz.
Mini Pekka'yı bekliyoruz.
Tamam geliyorum.
Mini Pekka atmak değersiz olacak. Cehennem ejderhasını ortaya atarak korumaları engelleyeceğim. Çok iyi. Hemen sarmaşık atalım.
Arkadaşlar bu ejderhanın parayla aldım.
Sarmaşık.
Parayla aldım. İnanmayın buna. Terbiyesiz.
Arkadaşlar arkadan iki geri zeka konuşturuyor da.
O gerizekalının bir tanesi
Oğlum karşı atak atıyor.
Evet,
Oğlum internet çok iyi.
Hemen arkadaşlar o kule benim değilse ben de
Lütfen babam.
biliyor musun?
Yok oynama.
Ananı uçtu. Gitti kule arkadaşlar. Gitti kule. Kule gitti.
Ya nerede
Oğlum ben karşı atakta fena.
Büyücü atarsak bu maç bizde diyorum.
Portakal
Tamam.
Tabela
içecek.
Sarmaşık.
Tabela
Tutmadı. Tamam, iskelet ordusuyla beraber.
Biz bolca.
İkinci kuleyi vermem ben. Goblin fıçısını atarsak.
Müthiş fırsat. Lan.
Çok iyi.
Lan pardon pardon.
Okçular.
Oğlum oyunu kaç senedir oynamıyorum.
Hayır ya, cadı attı. Yes. Bu maç bizde.
Oğlum dalga geçiyor.
Dondurma atalım arkadaşlar. Cadıyı da kestiğimize göre mini pekka atma zaman geldi. Hayır. Hayır. Kaybettik büyük ihtimal arkadaşlar. Büyük ihtimal kaybettik arkadaşlar. Hayır bir dakika, her şeyin bir geri dönüşü olabilir. Geri dönüşü olabilir. Adamı susturalım. Adamı susturalım. Geri dönüşü olabilir. Her şeyin bir geri dönüşü olabilir arkadaşlar.
Şimdi çıkarıyor.
Her şeyin bir geri dönüşü olabilir. Her şeyin.
Ömer'e bir şey olabilir.
Neyse sandığımızı açalım arkadaşlar. Bakalım ne verecek.
Her şeyin bir Ömer'e bir şey olabilir.
Emoji vermesini istiyorum. Emojilerim az olduğu için arkadaşlar altına hiç gerek yok ya.
Büyü bombo.
Arkadaşlar 67.000 altınımız var ve şu an deste çok iyi bir deste arkadaşlar. Deste çok çok iyi olduğu için arkadaşlar altın vermesini istemiyorum.
Bak bak nasıl gol atacağım. Bak.
Emojileri az çünkü. Sezon biletini bitirmiş bir de arkadaşlar. Bol şans diyor.
Oğlum ben canım ki. Öyle deniyor.
Teşekkürler diyelim.
Bir baba.
Goblin fıçısı.
Bombo.
Büyücü atalım arkadaşlar. İskeletleri alırız. Önüne iskelet ordusu atmayı düşünüyorum.
Öyle deniyor.
Attım. Evet.
Arda niye biliyor musun? Yavaş.
Tamam aga aldım. Ha, tamam.
Ana ben lan bütçelerle oynarken hep az oluyordu be.
Şuraya bir sarmaşık atalım.
Artık acıyorum.
Aga. Tamam mini pekka atacağım diyeceğim. Hemen dondurma atalım.
Abi ben çok eski ya.
Tamam dondurmayla. Tamam arkadaşlar.
Eskiden oynadım.
Goblin fıçısına karşılık verebildik.
Yeni yerde de bir
Goblin fıçısı atalım biz de o zaman. İskeletler attı.
Tamam.
Sıkıntı. Tamam aldılar.
Kaç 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 kaç.
Azıcık can götürmüş bulunmaktayız.
Acıyorum alacağım.
Cehennem ejderhasını şu taraftan atarsak adamların iki iskeletini de alacağız zaten.
Lan.
Sıkıntı. Ben de okçularım. Benim de okçularım var. Hem de 9 seviye. Senin 8 seviye ama. Abi.
Oğlum ya.
Abi.
Osman'ın gözü açılıyor, yeniler bunu diyor.
Tamam. Aldık.
Osman'ın gözü açılıyor.
Bende de 10 seviye bir mini pekka var. İskelet ordusu atıyorum. İskelet ordusu atıyorum. Goblin fıçısı attı. İskelet ordusuyla hemen karşılık verdik. Goblin fıçısı atmayan namussuzdur.
Her şeyin bir tabi geri dönüşü olabilir. Ömer Ali'nin geri dönüşü olabilir. Ömer Ali'nin geri dönüşü olabilir.
Arkadaşlar okçular Allah belanı bu şeyi attı ya.
Ömer Ali'nin geri dönüşü olabilir.
Tamam. Mini pekka atacağım. Mini pekka attım arkadaşlar.
Yeni atmak arkadaşlar bok gibi oluyor.
Abi. Büyücü atalım. Okçuları zaten alacağız arkadaşlar. Ananı. İskelet ordusu. Dondurma atalım arkadaşlar okçulara. Bende de 9 seviye evrimli okçular var. Adam arkadan okçu attı.
Abi hepsini sileceğim.
Tamam. Mini pekka atıyorum. Üstüne goblin fıçısı bu kule arkadaşlar. Bu kule bendedir. Kesin abi. Abi. Yapma ya.
29
Cehennem ejderhasına kaldık. Dondurma attım şöyle. İskelet ordusu goblin fıçısına karşı.
400
Arkadaşlar çok zor maç yani ya. Tamam. Mini pekka. Goblin fıçısı atıyorum. Goblin fıçısını arkadaşlar bravo dedi.
493.
Biz şöyle bir emoji atalım hemen. Bu neden bu kadar zor?
Söyleyeyim mi?
Aga ama yeter ya.
481 490.
Cehennem ejderhası. Ananı. Hayır hayır ya.
Ha dur.
Kaybettik.
361 değil. 361 2. 61
Arkadaşlar ilk maçımızı kaybettik. Kaç kupa kaldı?
92.
Daha kupa var arkadaşlar ya.
Tamam ara.
Daha çok var. Abi 3 maç kazanmamız lazım. Ve çok zor arkadaşlar. Herkes 8. 9. olmuş. Arkadaşlar bu adam oyuna para Mini Pekka'yı direkt önden attım. Adam Pekka attı. Cehennem ejderhası atarsanız. Abi canım çok az. Şöyle sarmaşık. Onlar öldü. Okçular atabilirsem tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bebek ejderha oynuyor ya. Arkadaşlar söylesenize bana hangi oyuncu bebek ejderha oynar? Bebekler bebek ejderha oynar arkadaşlar. Bebekler. Ve bu kanalı izleyenler adamdır. Tabii ki adamdır. Bu arada şöyle bir emoji atıyorum. Bunu Supercell ID bağlayanlar olabilir. Yani çok değerli bir emoji değil. Herkes çok değerli bir emoji olduğunu söylüyor ama hiç değerli bir emoji değil arkadaşlar. Supercell ID bağladım da zaten hiç gerek yok. Has. Arkadaşlar o kuleyi de aldık mı bizim işimiz kolay. Vur abi.
Hemen vursun. Biz de o sıraya şarja taktık. Neyse arkadaşlar, o zaman devam edelim saldırmaya. Önüne iskelet ordusu attım. Arkadaşlar şu an adamın işi çok zor abi ya. Çok zor. Doğru düzgün söyleyeyim arkadaşlar. Çok zor. Harbi diyorum, o kadar zor ki.
Ne çıkıyor?
Kuleyi al, umurumda değil. Tamam, kuleyi al, umurumda değil abi. Ben o kuleyi aldım. O kuleye el koymuş bulunmaktayım ben bundan sonra.
Ha.
Mini Pekka 10 seviye altın cisimleri korumasıyla beraber üstüne üstün. Allah cezanı.
Beyler çok var istiyor musunuz?
Alalım arkadaşlar şey. Arkadaşlar iskelet ordusu Pekka'ya karşı yes.
Kitapları var ya.
Arkadaşlar.
Hepsi full sarı, full sarı.
Şöyle sarmaşık da çekebilir miyiz? Çekemedik.
Oğlum atamıyorum lan.
Tamam, ben mini Pekka atıyorum.
Bak bak. Kulenin parçalarını bir atladı.
Yes! Şöyle emojimizi atalım hemen. Arkadaşlar en sevdiğim emoji bu. Gerçekten çok. Arkadaşlar bu video ile ilgili ne düşünüyorsunuz? 5 like'da direkt bambaşka bir video, başka bir oyunda başka bir video çekeceğiz 5 like'da.
Oğlum hep mükemmel fırsat çıkıyor. Bana hep kötü çıkıyor.
3 abonede de yes! Cehennem ejderhası yükseltmesi geldi arkadaşlar. Cehennem ejderhası yükseltmesi geldi.
Abi hiç gol atamıyorlar.
Arkadaşlar cehennem ejderhası yükseltmesi geldi ya. Çok iyi arkadaşlar bu arada.
Ya.
1 bulduk. 2 bulursak 10 seviye cehennem ejderhamız olacak.
Neyse abi.
Adam oyuna para yatırmış çünkü.
Ha? Son anda.
Son aşama bu arada arkadaşlar, bu son maç.
Oha oğlum benimki full şey.
Ana kuleye odaklanacağım. Ana kuleye odaklanmak bildiğiniz gibi çok kötü bir şey.
Oğlum fırsatını çekti.
Şöyle sarmaşık atalım. Çekebildik mi birini falan?
Tamam ona rağmen işte.
Çekememişiz. Çekememişiz.
Ona rağmen
Tamam, ben bir mini pekka atayım arkadaşlar. Yarası oynuyor bu arada, bu işimiz çok zorlaştıracak.
baksana karakter fullüyor.
Tabii gözleri attı. Okçu atalım.
Oğlum ben o sırayla zar zor atıyorum. Oğlum diyor topluyor.
Hadi. Yes! İlk kuleyi aldık arkadaşlar. Hemen şöyle emoji. İskelet ordusu Goblin çetesine karşı. Domuz binicisi attı. En sevdiğim kartlardan biri arkadaşlar.
Oğlum ben atıyorum.
Domuz binicisi ben hayatta kullanmam.
Oha. Oha.
Tamam arkadaşlar, kurtardık.
Oğlum çok kötü ya.
Şu kuleyi de alabilirsek bizim işimiz çok kolay arkadaşlar.
700. Ben şey yaptım bir saniye.
9 seviyeyim. Adam 8 seviye daha yeni çıkmış ve bu maça girmiş. Hemen sarmaşıkla çekelim. Hadi.
Dur, dur pardon.
Ah be. Okçu atalım yarasalara karşı arkadaşlar. Yarasanın vurmasını istemiyorum. Yarasa neydi?
Pazar
Galiba zehir mi veriyordu? Yarasa bayağıdır oynamıyorum ben arkadaşlar ya. Yarasa pek oynamadığımdan bilmiyorum.
oğlum satsana ya.
Dondurma atalım. Dondurma attık arkadaşlar. Kuleyi kaybettik bu arada biz. Kuleyi net kaybettik. Söyleyeyim. Evet, kuleyi kaybettik. İskelet ordusu hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Hiçbir şey karşısında.
Kim öldü?
Gel gel şurada gel.
Goblin fıçısını yolladık. Mini Pekka'yı bekletiyorum.
Ben bir yere kadar
Mini Pekka'yı attık arkadaşlar.
Bak.
Tam mini Pekka'yı attık. Karşımıza bir tek iskelet ordusu veya Goblin şey gibi bir şey gelirse.
Topu bana versene. Topunun kadarını.
Geldi arkadaşlar ve kuleyi de aldık. İşimiz şu an çok kolay. Bu maçı kazanmamız lazım. %100 kazanmamız lazım arkadaşlar bu maçı. Emojimizi atalım.
Hayır, benim.
İskelet ordusu attık.
Ya dondurucu oynama ya.
Tamam. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar. Çok zor. Çok zor. Çok sıktı.
Adama dalamadı.
Çok sıktı. Yes, tamam. Çok iyi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Goblin fıçısını yolluyoruz. Mini Pekka'yı da attık mı arkadaşlar? Bu maç bize.
Oğlum koysana ya.
Sarmaşık atalım, hiçbir şey yapamasın. Bu bizim işimizi kolaylaştırır sonuçta.
Adam yoruldu.
Yes, yes, yes arkadaşlar.
Adam yorumda sonunda.
Yes.
Onu kurtar. Bak bir herkes atıyor oğlum ya.
O zaman arkadaşlar ne diyelim? Bu videomuzun da sonuna gelelim.
Ama şimdi yedi.
Önce şu sandığı açalım bir.
Oğlum ya.
Oo! Sonunda yeni mekanımız. 3 verdi inşallah emoji verir. Hayır. 3600 altın verdi. Hayır.
İyi çıkıyor he.
Bu olamaz. Arkadaşlar altın ben sevmem pek.
Bir şey diyeceğim ben de.
Ben hiç altın sevmem.
Oğlum ben de.
O zaman videomuzun sonuna gelelim ve bay bay.
Evet. Sende farklı internet var sanki. Ben.